Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serra, kanalım Serrally'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ioniq altı inceliyoruz. Yanımda gördüğünüz otomobil Ioniq altı geçtiğimiz sene iki bin yirmi üç Eylül ayında Türkiye'de lansmanı yapıldı. Ioniq ailesinin ikinci otomobili. Hyundai'nin bence şu andaki en büyük başarılarından biri bence Ioniq serisi. Ioniq beş de var biliyorsunuz. Eğer Instagram'dan takip ediyorsanız o Ioniq beş ile alakalı da bayağı güzel içerikler paylaşmıştım. Şimdi de yanımızda Ioniq altı var. Ioniq altı birazcık daha fütüristik tasarıma sahip farklı bir otomobil. Elektrikli, yüzde yüz elektrikli. Türkiye'ye iki tane batarya seçeneğiyle birlikte geliyor. Yanımızdaki küçük bataryalı olan versiyonu tam olarak elli üç kilovatlık bir bataryası var. Diğer bataryasının kilovatı da yetmiş yedi nokta dört kilowatt. Yani birazcık daha menzili fazla. Yanımızdakinin de dört yüz yirmi dokuz kilometre menzil vaat ettiğini söylüyor. Biz test süresince üç yüz ellilerde falan gezdik ama ve size şunu söyleyebilirim ki şarj konusunda falan da hiçbir sıkıntı yaşamadık. yüz elli kilometre aralıksız böyle yüksek hızlarda da geldik. Bize gerçekten çok fazla tatmin eden bir otomobil olduğunu söyleyebilirim size. Lafı daha fazla uzatmadan hemen tasarıma geçmek istiyorum. Çünkü bu otomobilin tasarımıyla alakalı konuşacağımız çok fazla şey var. Tasarıma geçmeden önce kanala abone olmayı, Instagram hesabımı Serrally'den takip etmeyi unutmayın diyorum ve de ön tasarıma geçiyorum. Ve gelelim ön tasarıma. Bu otomobilin tasarımı hakkında çok fazla şey anlatabilirim size. Çünkü otomobilin tasarımı hakkında araştırma yaparken aslında bir konsept otomobilden geldiğini, hatta iki bin yirmi yılında Mart ayında, iki bin yirmi Mart ayı birazcık epik bir zaman oldu. iki bin yirmi Mart ayında konsepti tanıtılmış. Prophecy E V diye geçiyor. Hatta size şunu söyleyebilirim. Bu otomobil şöyle bir taştan esinlendiğini söylesem, evet tam olarak öyle, çünkü Prophecy E V'yi tasarlarken tasarımcılar sahildeki doğal siyah bir taştan esinlenmişler. Siz şu an o görüntüleri görüyorsunuz. Böyle bir konsept otomobilden Ioniq altı çıkmış. Gerçekten neredeyse konsept otomobili dış tasarım olarak birebir benzeyen bir otomobil. dört sene önce bize böyle bir otomobil tasarımı Türkiye'de satışa sunulacak ve biz alıcı gözüyle bakacağız deseler birazcık dalga geçiyorsunuz derdim. Alıcı gözü muhabbetine gelince bu tasarımı seven de var, sevmeyen de. Şahsen ben farklı olduğu için seven taraftayım. Araba Magic Mouse'a benziyor bu arada. Bu Apple'ın Magic Mouse var ya, yan yana koyunca sanki o gibi, hatta biz arkadaşlarımız arasında Magic Mouse diye bu Ioniq altı ile de birazcık dalga geçtik. Şunu da söyleyebilirim, Magic Mouse deyince gördüğünüz üzere zaten Prophecy E V tasarımında da öyle. Birazcık böyle basık, olabildiğince bastık diye bir röportajları var. Yani arabayı böyle rüzgar katsayısını olabildiğince düşürdük. sıfır yirmi birlik bir sürtünme katsayısı var. Türkiye'ye gelen paketinde bu aynalarımız niye yine konvansiyonel ayna ama yurt dışında satılan paketlerinde kameralı ayna var. O tabii ki sürtünme katsayısı sıfır yirmi bir. Tam ondadır. Bunun herhalde sıfır yirmi üç falandır diye düşünüyorum. Bu arada size şunu söyleyebilirim. Bir merminin sürtünme katsayısı sıfır otuz. Bu arabanın sürtünme katsayısı sıfır yirmi bir. Size aradaki farkı böyle söyleyebilirim. Bu otomobilde farklı olan şeylerden biri Toplam yedi yüzden fazla parametrik led bulunuyor. Şu gördüğünüz küçük karelerden yedi yüzden fazla var ki keza arka tarafta da bulunuyor. Bu stoplarda daha fazla. Plakanın alt tarafında kapakçıklar var. O kapakçıklar da duruma göre açılıp kapanabiliyor bu arada. Yani otomobilin bataryasını soğutmak, ısıtmak gibi durumlarda açılıp kapanıyor. Size onu söyleyebilirim. Bu kaputun altında da toplam kırk beş litrelik bir bagaj hacmimiz var. Böyle kablolarınızı, çok kullanmadığınız kablolarınızı falan ekleyebiliyorsunuz. Jantlara geldiğimizde on sekiz inçlik jantlar, on sekiz değil mi bunlar?
on sekiz on sekiz yazıyor orada.
on sekiz inçlik jantlarımız var. Eğer bu şu an bizim kullandığımız Progressive'in düşük bataryalı versiyonu. Eğer dört çarpı dört versiyonuna sahip olursanız da onda on dokuz inçlik jantlar geliyor. Ama size şunu söyleyebilirim. Şu an Türkiye'de Progressive dört çarpı dördün satışı yok. Haberiniz olsun. Yani şu an aslında bizim kullandığımız otomobilin satışı yok. Biz şu an Progressive donanım kullanıyoruz. Advanced donanım satışta. Küçük farklarını içeride iç tarafta anlatırken göstereceğim. D segmentin en ucuz otomobili diye de geçiyor. Yani D segment boyunlarında tam tamına dört metre seksen beş santimlik de bir uzunluğu var. Devasa. Genişliği de yüz altmış beş santim. Kapı kollarımız gizli. İşte bu da sürtünme katsayısına pozitif anlamda destek vermesi amaçlı. Tabii ki anahtarsız giriş çalıştırmamız var. Bunu söylemek zaten ayıp olur böyle teknolojik bir otomobile. Aynanın altlarında kameraları görebilirsiniz. O kameralarda üç yüz altmış derece kamera sisteminin kameraları. Ama şu an bizim kullandığımız Progressive donanımda var. Advanced donanımda sadece geri görüş kamerası var. Böyle. Magic Mouse tasarımına benzeyen otomobilin ön tasarımı bitti. Şimdi gelin arka tasarıma bakalım. Başlayayım mı?
Hı hı.
Ve gelelim arka tasarıma. Arka tasarım bence gerçekten güzel. Hatta bunu ilk çıktığı zaman Porsche'lere de benzettiler. Hatta bu böyle Targa'nın aşağı inişi, şu siyah detay falan bence benziyor. Ama şimdi Hyundai'yi de Porsche'ye benzettim diye de linçlemeyin beni. İnsanlar benzetti. Ben de benzetiyorum tabii. Bu piksel ledler burada da devam ediyor. Bu yedi yüzden fazla dediğim gibi. Farklı. Ioniq'in bence bu şey gibi düşünebilirsiniz. İmzası gibi düşünebilirsiniz. Bu arada sürekli kapılar açılıp kapanıyor. Anahtar cebimde diye. Hatta şöyle size hemen de açayım. Kapılar da açık dursun. Bu arada arabanın farkındaysanız hiçbir yerinde Hyundai yazmıyor. Sadece iki tarafta Hyundai logosu var. Çünkü bu aslında bir Ioniq, Hyundai'nin bir markası gibi düşünebilirsiniz aslında. Alt tarafımız siyah. Piyano bilek, yani böyle plastik dodiklerden değil. Bagajı açmak istiyorum aslında hemen. Elektrikli bir bagajımız var. Burada kare bir tasarıma sahip tuşla açabiliyorsunuz. dört yüz bir litrelik bagaj hacmi var. Bagaj gördüğünüz üzere bizim bütün ekipmanlarımızla dolu. İki tane tuşumuz var. Kapatma ve de kilitleme. Ben kapatma tuşundan kapatıyorum. İçerisinde bu arada bence bir büyük valiz, yanına bir orta boy, bir de kenarları da kabin boy valiz alır. O konuda güzel, bir de düz bir yükleme alanına sahip olduğu için ben bugün eşyaları yüklerken falan gayet bagajdan memnun kaldım. Şarjı da buradan yapıyoruz. Şarj kapağımız da elektrikli yani. Onu da söyleyeyim size. Buradan tuşa bastığımızda da kapatabiliyoruz. Bu arada şarj konusuyla alakalı şunu söyleyebilirim. Vehicle to load diye bir teknoloji var. Onun içinde şöyle bir parça kullanılıyor. Tam olarak böyle bir parçanız var.
Bunu şöyle şu şekilde şuraya takıyorsunuz. Daha sonra prizi takıyorsunuz. Biz yanımızda mesela bugün çekimdeyken kahve makinesi getirdik ki kahvemizi yapıp içelim diye. Bu da Ioniq satın aldığınızda yanında veriliyor diye biliyorum. Ioniq altının bence arka tasarımı da böyleydi. Şimdi iç tasarıma geçelim. Tasarımı yeteri kadar anlattığımı düşünüyorum. Arka koltuklar gerçekten salon gibi. Devasa. Yani size şunu söyleyebilirim. Serra diyeceksin senin boyun bir buçuk ama koltuk bana göre ayarlı olmasına rağmen elektrikli koltuklar siz rahat inin binin diye geriye gidiyor. Otomobili kapattığınız zaman. O yüzden şu an rahat. Yani bir seksen insan da oturdu buraya. Annem babam da oturdu. Gayet rahat olduğunu söylediler. Hemen arka tarafı anlatmaya başlayayım isterseniz. Ee, neydi bunun ismi? Bunun ismini unuttum.
File.
Ön koltuğun arkasında filelerimiz var. Eşyalarınızı koymanız için şurada küçük bir eşya alanı var. İki tane Type-C var. Alt tarafta bir priziniz var mesela. Bu da güzel bir özellik. Kol dayamanız var. Yine koltuklarda beyaz. Beyaz otomobil ferah hissettiriyor insana. Burada bir küçük bir sunroofunuz var. Dışarıdan çok büyük gözüken ama içeriden küçük olan bir sunroofunuz var. Ama yeterli. Koltuk ısıtmalarımız var. Bu tasarım da bence çok güzel duruyor. Farklı, fütüristik bir tasarım. Bu hoparlörün iç tarafına da küçük böyle telefonunuzu falan koyabileceğiniz gözleriniz var. Arka tasarım bence böyle. Bir de şöyle bir durum var. Bu öndeki koltuğu da ben buradaki tuşlardan yönlendirebiliyorum. Koltuğun yan tarafında tuşlar var. O da gayet güzel olmuş. Aynı zamanda koltuğu da tamamen yatırabiliyorum. Yatış modunu <laughs> alabiliyorum yani. Onu da size birazdan göstereceğim zaten. Şimdi konsola bakalım.
Başla.
iki, bir, kayıt.
Ve gelelim iç tarafına. Bence iç tarafı yani dışına göre daha hiçbir şey, bir şey söylemeyeceğim. İç tarafı böyle beyazlardan, grilerden oluşan böyle temiz ve saf gözüken bir otomobil ve diğer otomobillere göre farklı bir tasarım var. En önemli farklılıklarından biri bence bu cam açma kapama tuşlarının ortada olması. Keza E otuz altı, E kırk altılardaki gibi. <laughs> Öyle değil mi?
Bana bir gönderme var burada. Evet öyle.
Evet.
kırk altılarda değil, otuz altı.
Mert,
kırk altı da ortada.
kırk altıda nasıl ortada ya?
Mert kırk. Keza <laughs> E otuz altılardaki gibi böyle orta tarafta yer alıyor. Buna da köprü ismini vermiş bu arada Hyundai. Koltuklarımız rahat. Böyle turuncu detaylarımız bulunuyor. Bu koltuğu da yan taraftan böyle ileri geri oynatabiliyorum. Elektrikli ve hafızalılar ama bu progresif paketinde böyle. Onu söyleyebilirim size. Burada bir tane tuş var. Rahatlama tuşu. Basıyorum mesela bir sefer. Lütfen arka koltukta yer olup olmadığına bakın diyor. Sonra bakıyorum yer var. Sonra tekrar basıyorum. Rahatlama modunu alıyor. Şu an hiçbir şey dokunmuyorum. Kendi kendine geriye alıyor. Koltuğu şimdi birazcık arkaya yatıracak. Bu da işte arabayı şarj ederken falan dinlenmeniz için yapılmış bir özellik. Şimdi aynı tuşa tekrar bastığımda beni o eski pozisyonuma tekrar geri getiriyor. Hafızada olan pozisyonuna.
İşte böyle. Böyle güzel özellikleri var. Çift renk ambiyans aydınlatmamız var. Hem üstten hem alttan. Gece görüntülerini çekeriz mutlaka. Bose ses sistemimiz var. Bu da progresif donanımla birlikte geliyor. Normalde altı tane hoparlörle birlikte geliyor. Kablosuz şarjımız var. Bu alt tarafta fazladan bir depolama alanımız var. Bardaklıklarımız var. Böyle bir kol dayamamız var ve burada Z S'in ve e-şarjın kartları var. Hyundai bize böyle verdi. Şarj edelim diye. Bunlardan da böyle basıp şarj ediyoruz. Bu şarj meselesiyle alakalı da Instagram'da güzel içerikler ürettik. Takip ederseniz seviniriz. İklimlendirmemiz böyle kullanışlı mı değil mi? Vallahi ben artık dijital iklimlendirmeleri laf yapa yapa dijital iklimlendirmeyi kullanmaya alıştım galiba. Dijital iklimlendirmemiz var. Burada multimedyamıza tuşlardan da yönlendirebiliyoruz. üç yüz altmış derece kameramız var. İnanın gerçekten bence çok iyi. Multimedyamıza baktığımızda on iki nokta üç inç multimedya, on iki nokta üç inç kadranımız var. Kadranımız konfigüre edilebiliyor. Drive modlarımız var. Bunları sürüşten spor, normal, eco. Bu arada e, modlara göre arabanın iç ambiyansını değiştirebiliyorsunuz. O da gerçekten bence tatlı duruyor. Özellikle gece falan sporu aldığınızda kırmızı oluyor falan, tatlı. Seviyorum böyle tasarımsal küçük oyunları. Bu arada mesela arabaya binen insanlar, yani bakın araba inceleyin diye arabayı bindirdiğim insanlar hep şey dedi. Şu köşelerin bir anlamı var mı? Yok, tamamen tasarımsal bir olay. Multimedyamızdan birazcık daha bahsetmek istiyorum size. Gayet dokunmatiği hızlı. Koltuklarımızı multimedyadan yönlendirebiliyoruz. Klimamızı buradan yapabiliyoruz. Apple CarPlay'imiz kablolu. Bence bu birazcık tatsız ama yapacak bir şey de yok. E V'ye bastığımızda buradan elektrikli olan... Ay konuşamadım ya. Otomobilin şarjı hakkında bilgi alabiliyoruz. Bu Vehicle to Load teknolojisini de buradan yönetebiliyoruz. O arkada anlattığım teknolojiyi. Garip bir mod, sessiz mod var. Eğer çocuğunuz varsa arkaya müzik gelmesin diye arkadaki hoparlörleri kapatıyor ve ses seviyesini sınırlandırıyor. Bu zaten uzak doğu otomobillerinde olan bir durum. Bakıyorum başka neler var diye. Ayarlardan bu arada dediğim gibi ambiyanslarla, işte temalarla bayağı oynayabiliyorsunuz. Oyuncaklı bir otomobil. Araçtan da zibilyon tane güvenlik sistemi var. Sürüş konforu, sürüş güvenliği, sürücü dikkat uyarısı, hız sınırı, park güvenliği, sürüş modu, motor sesini mesela ayarlayabiliyorsunuz. Güçlendirilmiş normal minimize. Doğrusu ben kapalıda kullandırıldım. Güçlendirilmiş olan birazcık benim nasıl diyeyim bir süre sonra rahatsız etti. Onu da size dinletirim. Sürüş esnasında her şeyle buradan oynayabiliyorsunuz. Sürüşte bunu birazcık daha anlatırım size. Şu an gördüğünüz ekran beyaz. Normalde siyaha da çevirebiliyorsunuz. Böyle. Bence iç tasarımı temiz. Bir de şunu göstermek istiyorum. Neydi bunun ismi? Torpido. Torpidomuz böyle çekmece şeklinde. Çekmece olması bence güzel, tatlı, böyle çıktık yukarı yapmak yerine çekmece gibi içine koyup çıkartıyorsunuz. Ioniq beşte de böyle bir de Ioniq serisinde genel olarak böyle. Vites seçicimiz burada. Birazcık farklı. Alışıyorsunuz ama alıştıktan sonra eliniz hiç buraya gitmiyor. Arkada pedal shift'lerimiz var. Pedal shift'ler tabii ki vites düşürmek için falan değil, rejenerasyonu ayarlamak için. Bunu da sürüşte bahsedeceğiz diyelim. Lafı uzatmayalım ve de sürüşe geçelim. Çok konuştum bu sefer ya.
Gerçekten çok konuştum.
Özür dilerim eskisi yani.
Gelelim Ioniq altının sürüşüne. Şu an bu sürüşü arabayı teslim etmeye giderken, yani İstanbul'a giderken çekiyorum. Gerçekten dört gündür dolu dolu kullandım. Tüm şeffaflığıyla size anlatmak istiyorum. Kullandığım otomobilde elli üç kilovatlık bir batarya var. Bu batarya yüz elli beygir güç, üç yüz elli newton metre tork üretebiliyor. Tork olarak baktığınızda gerçekten yüksek. Ama şimdi size şunu söyleyebilirim. Bu otomobil ağır bir otomobil. Yani zaten D segment, uzunluğu belli, genişliği belli, boyutları belli. bin sekiz yüz elli kilogramlık bir otomobilden bahsediyoruz. yüz elli bir beygir size gözünüze küçük gelebilir belki ama inanın yetiyor. sekiz nokta sekiz saniyelik bir sıfır yüz değerimiz var. Tabii gönül ister ki bunun yetmiş yedi kilovatlık bataryasında işte onda bildiğim kadarıyla üç yüz beygirlik bir güç var. O güçteki bataryasını kullanmak tabii ki o daha güçlü, o daha dinamik bir otomobildir. Ama yine dediğim gibi bu da size yetiyor. Tüketimine değinelim hemen. Fabrika verisi on üç nokta dokuz kilowatt ama biz test süresince, şimdi hemen şuradan bakacağım yol bilgisayarımdan. Ben e, bu, bu bilgileri otomobil teslim aldığımda sıfırlamıştım ki size şeffaf bir tüketim verisi söyleyebileyim diye. on beş nokta sekiz kilowattlık bir tüketim verimiz var. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Mesela hani içten yanmalı otomobillerde tüketim verisinin üstüne biz fabrika verisinin üstüne bir iki koyarız. Onda da böyle düşünebilirsiniz. Bakın işte bunda da bir iki koyduk. on beş nokta sekiz kilowatt. Bu arada bunu küçük bir matematikte hesapladığınızda kilometre başı eğer D C hızlı şarjdan, yani şarj ettiğinizde bile bir nokta altı T L yakıyor kilometre başına. bir nokta altı T L'lik bir tüketimi var. Yani aslında şu an mesela biz bir Tucson sahibiyiz. dokuz litrelerde geziyoruz. Şu anki benzin fiyatlarından sonra biz neredeyse kilometrede dört T L yakıyoruz. Siz oradan hesap edebilirsiniz. Ekonomik mi? Evet, ekonomik bir otomobil bence. Ekonomi deyince tabii fiyatlar işin içine giriyor ama inanın bu teknolojiye sahip hiçbir otomobil yok bence şu an. Varsa örnek gösterin, ben de aa varmış diyeyim. Çünkü teknoloji olarak şimdi size şunları söyleyebilirim. Güvenlik ekipmanı olarak zibilyon tane güvenlik ekipmanı var. Hemen şuradan size açacağım. Ayarlara giriyoruz. Buradan araca tıklıyoruz. Sürüş konforu, sürüş güvenliği, sürücü dikkat uyarısı, park güvenliği, hız sınırı. Yani şu an burada gözükmeyen de ayarlardan da açıp kapatabildiğiniz zibilyon tane sürüş güvenliği var. Otonom iki ile birlikte geliyor zaten. Yani şerit takip asistanı, direksiyonu eller serbest modu, yani kendi kendine viraj dönebiliyor. Tabii ki sizin dokunmanızı istiyor. Bu arada anlatırken unutmuş olabilirim. Ayna altı kameralardan da sağ sol sinyal verirken kör noktanızı kadrınıza yansıtıyor. Bu da bence güzel bir olay olmuş. Elektrikli otomobil testlerinde en fazla aslında dikkat edilen şeylerden biri de ısı pompasının olup olmadığı. Ioniq altıda ısı pompası tüm paketlerde standart olarak geliyor. Yani ısı pompamız da var. Isı pompası da ne işe yarıyor derseniz de kış aylarında özellikle bataryayı kullanmadan otomobilinizi ısıtmaya yarıyor. Yoksa diğer türlü bataryadan da enerji tüketiyor. Özellikle kış aylarında ve bataryayı ısıtıyor. İçini anlatırken söylemiştim motor sesini size dinleteceğim diye. Bakın şimdi. Bu güçlendirilmiş.
Bak, motor sesi. Bu normal. Minimize edilmiş. Güçlendirilmiş. Allah, ben kapalıda kullandım bir yerden sonra çünkü canını sıkıyor insanın. Menzilimiz de dört yüz yirmi dokuz kilometre. Bu yetmiş yedi kilovatlık bataryasının menzili de beş yüz on dokuz kilometre. dört yüz yirmi dokuz kilometre yapıyor mu diye sorarsanız biz yüz elli, üç yüz ellileri gördük. İnanın elektrikli otomobil böyle nasıl diyeyim sürücüye çok bağlı bir otomobil menzil konusunda. Eğer şehir içerisinde trafikte falan kalırsanız üç yüz elliyi zaten yaparsınız garanti. Ama ben şu an mesela otobandayım. Otobanda sürekli yüz, yani yüz on tabela sınırı zaten. yüz yirmi yüz otuz gidiyorum. Öylelikle tabii ki menziliniz birazcık daha fazla düşüyor. Tüketiminiz de ona göre artıyor. Ama mesela biz Instagram'a bir Reels ürettik. Orada otomobil yüz elli kilometrede otobanda gelmemize rağmen on altı kilowatt tüketti. Yani aslında gerçekten hani tam olarak sürücüye bağlı. Tabii top speed giderseniz otomobilin bataryası tabii ki daha hızlı bitecek. Bu otomobilde yüz seksen beş top limitimiz var bu arada. Diğer elektrikli otomobillere baktığımızda yüksek bir limit. Onu söyleyebilirim size. Diğer şu an uzun süredir kullandığım çoğu otomobilin top speed'i yüz elli falandı, ne, ne yalan söyleyeyim. Top speed'i yüz elli idi. Bunun yüz seksen beş. A C ve D C olarak şarj konusunda şunu söyleyebilirim. Biz kendi testimiz içerisinde yüzde otuzdan yüzde seksene on sekiz dakikada şarj ettik. Yani iki dakika hemen bir yere geldik, baktık yüzde seksen olmuş. yüzde seksenden sonra da yavaşladığı için tutmadık, çektik. on sekiz dakikada bunu elde edebildik. Ama bu şarj ettiğiniz istasyona göre tabii ki değişen bir veri. Ama A C mesela evden on bir kilovatla şarj ettiğiniz zaman da beş saat yirmi beş dakika olarak fabrika verisi var. Biz bunu deneyimleyemedik. Evimizde böyle bir imkan olmadığı için. Ama beş saat yirmi beş dakika şimdi şöyle küçük bir hesapla. Akşam diyelim işten geldiniz saat altıda. Hadi İstanbul trafiğine kalın, yedi buçukta gelin. yedi buçukta geldiniz diyelim eve. Taktığınız istasyona beş saatte, hatta hadi altı saat olsun. Hadi sizin <laughs> canınız için yedi saat olsun. Birazcık akım düşük olsun. yedi saatte gece ikide şarjınız yüzde yüz olmuş oluyor. Ve inanın zaten siz işe gidip gelen bir insansanız bir hafta boyunca otomobil şarja takmasanız çok çok kolay bir şekilde Ioniq altı ile gününüzü devam ettirebilirsiniz. Ama zaten işin sonunda hep şuna bakıyoruz biz. Yani ben ne zaman elektrikli otomobil test ettiğimi söylesem ya uzun yolda olmaz. Kaç defa uzun yola gidiyorsunuz diye soruyorum zaten. Ya yazın tatile gidiyoruz. İnsanların yazın tatile gittiği rotalara zaten şarj istasyonu bol bol kuruluyor. Bununla şuradan şimdi Gemlik'ten kameraları bağlarken Gemlik istasyonunu kurdum. on beş yirmi tane istasyon sıralamışlar. İşte her türlü Trugo'su, Z'si, e-şarjı. Yani aklınız alamadığı kadar şarj istasyonu kuruluyor. Bir de pil çöplüğü muhabbeti var. İşte bunlar da hafif insanın kafasını karıştıran detaylı oluyor elektrikli otomobiller konusunda. Bu otomobil E G M P platformunda yükseliyor. Yani yüzde yüz elektrikli bir platform üzerinde yükseliyor. Bu da bu otomobilin daha oturaklı, virajlarda daha dinamik, daha kontrollü bir otomobil olmasını sağlıyor. Kontrollü otomobil demişken de birazcık konfordan bahsetmek istiyorum. Önlerde MacPherson, arkada da bağımsız çok yaylı süspansiyonlarımız var. Konforlu mu? Bence konforlu. Beni hiçbir zaman rahatsız etmedi. Bir D segment otomobil kullandığınızda farkındasınız bu arada. Böyle hani virajlara falan girerken böyle arkanızda bir yükle geldiğinizi hissediyorsunuz. Bu arada tek bir eleştirim olacak. Bu otomobilin dönüş çapı birazcık bana Küçük geldi. Tabii ki D segment boyutları çok büyük, çok uzun bir otomobil. Bir manevrada döndüğünüz yere iki manevrada dönüyorsunuz. Ama dediğim gibi bu tamamen D segment oluşuyor ve de dingil mesafesinin çok uzun oluşuyla alakalı. Bu da arkada inanılmaz bir diz mesafesi sağlıyor tabii size. Gülü seven dikenine katlanır diyebiliriz bu konuyla alakalı da. Sürüşümüz, direksiyonumuz yumuşak bir sürüşü var. Ama tabii ki burada drive modlardan normal, spor ve eco olarak bir de basılı tuttuğunuzda My Mode'a geçiyor. Bu My Mode'da individual mode gibi düşünebilirsiniz. Yani kişiselleştirilmiş mod. Mesela biz My Mode'u böyle tamamen sert direksiyon, daha hissiyatlı bir hızlanma pedalı olarak değiştirdik. O yüzden mesela My Mode'u aldığınızda daha böyle gaza şöyle şöyle yaptığınız zaman hemen tık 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 sizi ileriye atıyor. Zaten bu spor eco modlarını açıklamama gerek var mı bilmiyorum. Normal normal mod. Spor daha atik, mesela hemen gaz hissim değişti bile. Ve Eco'da birazcık daha nasıl diyeyim ekonomik sürüş sağlamanızı yarar sağlıyor. Mesela Eco modu aldığımda şey yap diyebiliyorsun. Kablosuz şarjımı kapat, klimamın gücünü kısıtla, hani biliyorsunuz bunların hepsi zaten otomobilin pilinden enerji alarak çalışıyor. Böylelikle de aslında sizin menzilinizi kısaltıyor. İşte zor durumda kaldığınızda da Eco modda kullanabilirsiniz. Bu arkada gördüğünüz pedal shiftlerimiz var. Bunlar rejenerasyonu ayarlamak için. Burada level bir, level iki, level üç diye zaten ayarlayabiliyorsunuz. Level dört iPedal, level üç, level iki, level bir de normal rejenerasyon değerlerinizi düzenleyen hali. Ben mesela level birde kullanıyorum otomobili. Birazcık daha elektrikli otomobil kullanışının farkında olmak amaçlı. Level sıfırda direkt içten yanmalı bir otomobil gibi süzülüyor. Level bir birazcık daha gaza düzenli olarak basmanız gerekiyor. Ben genelde adaptifi varsa elektrikli otomobillerde onu tercih ediyorum. Bu arada yetmiş yedi kilovatlık olan bataryası da üç yüz yirmi beş beygirmiş. Yani o bayağı hızlı bir otomobil. dört çarpı dört. Bizim bu kullandığımız otomobil dört çarpı iki ve arkadan iter. Size şunu söyleyebilirim. Virajlarda hafif gazlı girdiğiniz zaman arkanız pıt diye kayıveriyor. Güvenlik olarak benim en hoşuma giden olaylardan biri kamera. Mesela diyelim arabadan iniyorsunuz. Arabadan inerken yan taraftan bir otomobil yaklaştığında arkadan sizin görmediğiniz kör noktadan hemen uyarı veriyor. Arkadan otomobil yaklaşıyor, kapınızı açma diye. Veya işte geri geri çıkarken siz diyelim sağ solunuzu pek görmüyorsunuz. Daracık bir alandasınız. Hemen size uyarı veriyor. Diyor ki sağdan bir otomobil yaklaşıyor diyor. Hatta fren basıyor. Bu konuda çok fazla destekleyen bir otomobil sizi sürüş güvenliği açısından. Bence zaten hani bu fiyata böyle bir otomobil aldığınızda, yani başka düşünüyorum hani bu kadar güvenliği sunan otomobil var mı? Bu kadar teknolojiyi bir arada sunan, bu kadar büyük bir hacmi sunan, rahat bir sürüşü sunan otomobil var mı? Bana yok gibi geldi. Bu etrafımda da zaten kime anlatsam sürekli hani bunu örnek vermeye çalıştım. Dedim hani bir milyon yedi yüz bin T L'ye bu kadar size konfor, bu kadar teknolojik bir otomobil, bu, bu kadar güzel, yani güzel diyeyim yani güzel göreceli, güzel tasarıma sahip bir otomobil var mı? Varsa alın kardeşim. Ama bence Ioniq altı da bu konuda çok iyi. Ailenin eğer hani elektrikli otomobiller konusunda birazcık daha kafanız karışıksa Belki iyi gelirli de bir aileyseniz ailenin ikinci otomobili bence olabilecek seviyede ve kimse bunun Hyundai olduğunu anlamadı yani. Dediler ki bu otomobil ne markası? Özellikle bu direksiyonda da Hyundai logosunun olmaması ve otomobilde sadece iki tane logo var. Diğerleri hani Hyundai esintisi hiçbir şey olmaması da bu otomobili birazcık Ioniq markasının, Ioniq ailesinin güzel modellerinden biri yapıyor bence. Benim sürüşle alakalı anlatmak istediklerim bunlar da aslında bıraksanız ben bu otomobili saatlerce anlatırım. Çünkü o kadar fazla detay öğrendim ki yani yanlışlıkla bu otomobilin konseptinin tasarım videolarıyla alakalı işte insanların röportajlarını falan dinledim. Ve lansmanda da bayağı bir şey duyduk, öğrendik, konuştuk ve bu otomobil zaten uzun süredir testte olan bir otomobil. Sürekli videolar izlemek, basın bültenleri okumaktan bu otomobille alakalı gerçekten çok fazla detay öğrendim. Güzel yani, farklı farklı detay olan otomobillerden biriydi kendisi. Neyse, şimdi otomobilin ön tarafına geçelim. Otomobili özetleyerek fiyatını bahsedip videoyu bitirelim. Bay bay. Ve videonun sonuna geldik. Umarım buraya kadar izleyip keyif almışsınızdır diyorum. Lafı uzatmadan hemen fiyatına değinmek istiyorum. Yanımdaki otomobilin değil ama Advance donanımlı otomobilin şu an web sitesine girip baktığınız zaman biz bu testi Haziran ayında çekiyoruz. iki bin yirmi dört Haziran ayında bir milyon yedi yüz altmış beş bin T L'ye satın alabiliyorsunuz. Ama yanımızdaki otomobilin tam fiyatını söyleyemiyorum. Çünkü şu an Türkiye'de satışta değil. Sadece şunu söyleyebilirim. Lansmanı yapıldığında Eylül ayında bir milyon yedi yüz T L'ye dolusunu alabiliyordunuz. Ama altı ayda Türkiye'de, hatta bir yılda Türkiye'de çok fazla şeyler değiştiği için fiyatı da değişti. Böyle. Bence Ioniq altı elektrikli bir otomobile geçmek isteyen insanlar için iyi bir tercih. Fiyatına göre fazla teknoloji sunan, bence iyi de bir sürüş dinamiğine sahip olan, yüzde yüz elektrikli bir platformdan üretildiği için gerçekten elektrikli bir otomobil deneyimlemek isteyen kullanıcıların tercih edeceği otomobillerden biri olduğunu düşünüyorum. Çocuklu aileleri de son derece uygun çünkü arka yaşam alanı gayet geniş. Sürücü otomobili mi değil mi tartışılır. Elektrikli otomobilleri sürücü otomobili genelde denmiyor ama bence ioniq altı elektrikliye geçiş yapmak isteyen kullanıcılar için iyi bir tercih olduğunu söyleyebilirim size. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni video, yeni serilerde görüşmek dileğiyle. Bay bay. Arabanın Bluetooth'u yok ama kızlar.
Biz Beşiktaş'ta, onlar Caddebostan.